Pelin kızımız pek güzel maşallah.
Sağ olun, sağ olun Bora Bey. Benim, benim her şeyim. Tek isteğim onun iyi bir izdivaç yapması. Annesinin ölümünden sonra ilk defa bu kadar mutlu görüyorum. Bu da beni çok memnun ediyor.
E ne demişler? Davul bile dengi dengine. <laughs>
Memduh Bey, e, babacığım.
Hadi canım.
Bize müsaade. Siz de hem baş başa kalırsınız ha.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
<laughs>
Hadi bakalım siz beraberce gidin.
Ah, gençlik ne güzel şey değil mi Aziz?
Çok çok.
Bu ne ya? Ufacık dükkanda bir de senin mancınığın eksikti. Ulan bunlarla uğraşacaksın, biraz dükkanla ilgilen. Hemen bir üstte.
Araba sana yakışmış Şevkat. Piyango mu vurdu?
Yok canım. Felek vurdu.
Felek ne kadar seviyormuş seni. Bir de sen vursan ya bana şöyle.
Güzel diyorsun da benim vurduğum yerden kalkamaz ben Uğran.
Balayından önce Paris'e gidelim diyorum. Ben oradan alışveriş yaparım. Maldivler'de giyeceklerimi Paris'ten alırım. Ne diyorsun?
Sen nasıl istiyorsun hayatım? Sekreterime söyleyeyim de ayarlasın. Yalnız bak sadece iki gün, tamam mı? Fazlası beni kasar.
Tamam.
Nişanlımla birlikteyim şu an. Ben sizi arayayım mı? Tamam.
Şoförüm geldi.
Nereden buldun bunu? At pazarından mı? Ha?
Kolay gelsin amigo.
Eyvallah, sağ olasın.
Ne yapıyorsun? Şekilli mi bu diyorsun?
Yok abi, düz.
Oğlum yapsana şöyle şekilli alengirli bir şeyler. Ha? Hepsi düz düz de ağaçların. Hadi kolay gelsin.
Eyvallah.
Merhaba.
Şevkat, nişanlım Kutay, Kutay Şevkat.
Ya niye ikiliyorsun? Adam olan bir seferde anlat. Öyle mi damat? Hayırlı olsun. Otur bakalım, otur.
Eyvallah, eyvallah da. Elimi kırmasaydın iyiydi ya. <laughs> Artık ellerle amele gibi kürek tutulmuyor değil mi?
Vallahi o zaman bir dahaki sefere tokalaşmayız. Onun yerine akupunktur yaparız.
Tipi biraz fosil ama beyninde pırıltı var. <laughs> Ee, insan bedeni bilgisayar çağına hemen adapte olamayacak değil mi? Kasları falan tutulacak. Böyle masaja, akupunktura falan ihtiyaç duyacak.
Masaj lazımsa tanıdık tellak var, göndereyim istersen.
Tellak. Tellak. Çağ dışı.
E tabii tellak biraz çağ dışı ama sopa her çağda baki.
<laughs> Ne sopası ya? Sopa mı kaldı? İnsanlar tek bir tuşa basarak bütün dünyayı yok edebilecekken ne sopasından bahsediyorsun sen?
O elini indir. O elini indir.
Takıntısı var. Yani ele.
E, tamam takıntısı var da yani ben de Amerika'da Aikido çalıştım değil mi? Siyah kuşağım var benim.
Vallahi mı? Benim de kırmızı kuşağım var. Sünnette taktılardı.
<laughs> Komik çocuk. Ben kaçayım artık. Hadi bakalım. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ceketi al, ceketi.
Kutay benim için biçilmiş kaftan. Bundan sonra işlerimi ona devredip istirahate çekilmek istiyorum.
Çok akıllısınız. <laughs> Mamafi ben Kutay'ı kendi veliahtım olarak yetiştirdim ama görüyorum ki siz de şirketlerinizin başına Kutay'ı geçirmeyi düşünüyorsunuz.
Aynen öyle.
O zaman, o zaman çok kolay. Çocuklarla birlikte holdingleri de evlendirelim olsun, bitsin. <laughs>
Evet evet çok doğru.
Şerefinize sevgili dünürüm. <laughs>
Aslı ne haber ya? Kızım tam Pelin'in yanında aradın ha.
İçime doğmuş şekerim. Altıncı hissim güçlüdür benim.
Bana altıdan bahsetme. Bana yediyi anlat, yediyi.
Yedinci his orgazm olur canım. Anlatılmaz, yaşanır.
Yaşayalım o zaman güzelim. Yedi benim uğurlu rakamım.
Nasılmış yedinci his?
Kızım sen dedin ya, anlatılmaz yaşanır diye.
Sen neden Pelin'le evleniyorsun ki?
Bizim Pelin'le evliliğimiz sadece fasulyeden. Yoksa benim hayatım aynen bu şekilde devam edecek. Çünkü ben Pelin'le evlenmeye mecburum.
Neden?
Davayı kaybettik. Mahkeme hükmü düğünden sonra versin diye uğraşıyoruz. Yalnız kimseye söyleme, tamam mı? Bu aramızda kalsın.
Hiç söyler miyim canım?
<laughs> Sen gelsene biraz böyle. Gel bakayım.
Bir dakika. Şimdi bu yumurtacı ciddi ciddi senin şoförün mü oldu? Aynen.
Olaya bak ya. Aynı gece babanın hayatını kurtarıyor, sonra yine karşına çıkıyor.
Ee, kızlar, yumurtacı kapıyı iki kere çalar.
Yumurtacı tesadüfleri sever. Ya Pelin, çağırsana.
Evet ya, tanıştırsana.
Yok be. Ya Pelin hadi ama.
Hadi hadi, hadi çağır da görelim.
Dayı bak, yanlış anlama da. Ya oğlan daha tokalaşırken adamın elini sıkmıyor be. Yani bak, lütfen yanlış anlama. Üzerime de vazife değil belki ama... Ya benim kızım olacak. Vallahi öyle bebeğe vermem ya.
Kızın Pelin olsa bile mi? Pelin, Kutay'la tanışmadan önce Tarkan'la mı evlensem yoksa Serdar Ortaç'la mı evlensem diye düşünüp duruyordu.
Pelin.
Şevkat. Babacığım. Gel bizimle havuzda takıl.
Yok ya, siz takılın, kız muhabbeti beni açmaz şimdi.
Ya sen gel. Biz erkek muhabbeti de yaparız.
Ya kızım görmüyor musun? Babanla sohbet ediyoruz ya.
Ay, yok yok. Siz keyfinize bakın. Ben şirkete gideceğim zaten. Hadi. Hadi bak, hadi.
Dayı sattın ama ya.
Kolay gelsin.
Ha.
Hadi.
Yok ya ben şimdi şey yapayım. Haka Inter Turku maçı var ya, onu bir oynayayım da.
Hadi be. Nazlanma bak, kızlar çok merak ediyorsun.
Ya kızım ben niye geliyorum? Tanışmak istiyorlarsa onlar buyursun gelsin ya. Allah Allah.
E tamam. Kızlar. Kızlar, sizi Şevkat'le tanıştırayım. Şevkat Bey.
Memnun olduk. Gizem ben.
Şevkat.
Ben Merve.
Şevkat.
Ben de Burçak.
Şevkat. Memnun oldum.
Ee, Şevkat niye oturuyorsun? Hadi kalk kalk havuza gel bizle.
Yok sağ olun ya. Havuz bana dokunuyor, ben şey yapmıyorum, tercih etmiyorum.
Aa Şevkat. Hadi ama.
Yani böyle mi gireyim havuza? Gömlekle mi gireyim, pantolonla mı gireyim? Mayom yok.
İyi, sen gelmezsen biz otururuz. Oturun.
Ee, Şevkat, mayon yoksa donla gel. <laughs> Yani bizi bozmaz. Pelin senin dükkanına arabayla girmiş. Sen de Pelin'in havuzuna donla girsen ne olur yani?
Bayağı sen espride orantısız zeka kullanıyorsun ha? Çok güzel. Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Canım ne alakası var? Farz et havuz değil halk plajı.
Hakimsin yani halk plajlarına. Hı? Gidiyor musun hafta sonu avcılara falan? Ne böyle takla açarak atlıyor mu denize? Şimdi ben üçe kadar sayacağım. Tamam mı? Üç dediğimde üçünüz de buradan defolup gideceksiniz. Bir, iki, üç. Hadi defolun. Defolun lan!
Ne diyorsun sen be? Kimin evinden kimi kovuyorsun?
Lütfen Şevkat, ne olur kovma bizi. Bak biz Şevkat istiyoruz senden.
Bu kız bir harika dostum ya. Şevkat mi istiyorsun sen benden?
Evet.
Ben sana o zaman şefkat vereyim ya. V ile. Hemen veriyorum şefkati. Bekle.
Şevkat! Onu atma, onu atma Şevkat!
Oo telefon.
Ver telefonu. Şevkat sen ne yapıyorsun ya?
Ya kusura bakma, ben bir an sinirlerim bozulunca kendimi tutamadım. Özür dilerim. Al.
Terbiyesiz! Sakın! Şevkat sakın!
Şevkat. Yerimdar.